Hepinize merhabalar arkadaşlar. dört Temmuz Pazar gündüz İstanbul yarış tahminleri için sizlerle birlikteyim. İstanbul'da dokuz koşulu bir yarış heyecanı olacak ve birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşuyla birlikte de ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene sizler için kısaca kendi tuttuğum ve şansı görmüş olduğum safkanları paylaşacağım. Sizler de videomu seyrettikten sonra kendi tuttuğunuz ve şansı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün birinci koşusu başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında handikap on altıda üç yaşlı safkan İngiliz atlarının bin dokuz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Müslüm Çelik piste çıkacak olan dört numaralı Dubai Grandson isimli safkana vereceğim. Rakibhanede ise öncelikli ismim Mehmet Kaya derse piste çıkacak olan bir numaralı Black Rock isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Hışman Çizik derse piste çıkacak olan iki numaralı Kral Ömer isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı dörtte üç ve yukarı yer safkan İngiliz atlarının iki bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı her ne kadar son iki koşusunda beni hayal kırıklığına uğratsa da bugün Halis Kadir'de etkili koşmasını beklediğim üç numaralı Kaynarca isimli safkanı vereceğim. Rakibhanede ise öncelikli ismim Özcan Yıldırım'da da piste çıkacak olan bir numaralı Corcovado isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Mehmet Kaya'da da piste çıkacak olan iki numaralı Galanda Solo isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı üçte iki yaşlı safkan İngiliz atlarının bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan bir numaralı Doktor Rock isimli safkanı siz yarışsever arkadaşlarıma günün ilk bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın ilk ayağına geldiğimizde ise handikap yirmi birde dört ve yukarı yer safkan Arap atlarının bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan üç numaralı Kumma isimli safkana vereceğim. Rakibhanede ise öncelikli ismim Ercan Çankaya'da piste çıkacak olan bir numaralı Ova Kartalı isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Aziz Akdemir'de piste çıkacak olan on numaralı Çilingir isimli safkan gerçekleştirebilir. Yeri olan arkadaşlarım dilerlerse burada dokuz numaralı Singapur isimli safkanı da kuponlarına ekleyebilirler.
Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı safkan Arap atlarının bin iki yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Gökhan Kocagider'de piste çıkacak olan dokuz numaralı Zeyno isimli safkana vereceğim. Rakip ise öncelikli ismim Özcan Yıldırım idarede piste çıkacak olan bir numaralı Alaf isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Hışman Çizik idarede piste çıkacak olan iki numaralı Amasra isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise grup üçte iki yaşlı safkan İngiliz atlarının bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halis Kaya'da piste çıkacak olan ve çıkmış olduğu ilk iki koşuyu kazanması başarısı gösteren altı numaralı Perfect Splendid isimli safkana vereceğim. Rakip ise öncelikli ismim Ahmet Çelik piste çıkacak olan üç numaralı Gökdeniz'im isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Özcan Yıldırım da piste çıkacak olan iki numaralı Brave Captain isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı safkan Arap atlarının bin iki yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Ahmet Çelik piste çıkacak olan on numaralı Efsunlu Kız isimli safkanı siz yarış sever arkadaşlarıma günün bir diğer bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise handikap on dörtte dört yaşlı safkan Arap atlarının iki bin yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Ercan Çankaya'da piste çıkacak olan iki numaralı Özgür Kafkas isimli safkana vereceğim. Tek ve sert ciddi rakibi ise Gökhan Yıldız'da piste çıkacak olan beş numaralı Kızıl Vazo isimli safkan olacaktır. Günün dokuzuncu koşusu ve son yarışına geldiğimizde ise handikap on beşte üç ve yukarı yaş safkan İngiliz atlarının bin üç yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Adem Aslay'da piste çıkacak olan iki numaralı Free Children isimli safkana vereceğim. Rakip ise öncelikli ismim Hışman Çizik piste çıkacak olan dört numaralı Regamur isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Furkan Yüksel'de piste çıkacak olan beş numaralı Budabator ve Ayhan Kuşlar'da piste çıkacak olan üç numaralı Senna isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim İstanbul yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videomun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şansınız bol, yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Görüşmek üzere.